Burada suyun üstünde evler var. bir, iki, üç, dört, beş tane sıralanmış kitaplar var. Sonra D V D'ler de var aşağıda. Bu yel değirmeni hakkında bilgi vereceğim size. Bir tane kilise gördüm, oraya doğru gidiyorum. Selam arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Benim adım Barış. Bu videoda size Vlaardingen'i gezdireceğim. Vlaardingen Rotterdam'a yakın küçük bir şehir. Burada gezilecek yerleri göstereceğim size. Evleri göstereceğim. Şehrin içini göstereceğim. İlk başlayacağımız yer burası. Burası yel değirmeni. Burasının ismi Aeolus. Bu yel değirmeni hakkında bilgi vereceğim size. Bunun tarihi on beşinci yüzyıla kadar gidiyormuş. İlk başta tahtadan bir yel değirmeniymiş. bin beş yüz seksen beş yılında şehir bu yel değirmenini satın almış ve kiraya vermeye başlamışlar. bin altı yüz seksen sekiz ve bin yedi yüz doksanda iki defa yenilenmiş. Bu değirmende buğday öğütüyorlarmış. Şimdi dükkan olarak kullanıyorlar. İçini falan gezebiliyorsun belirli günlerde. Yan tarafında bir market var. Orada farklı farklı ürünler satın alabiliyorsun. İçine girebilirsem size göstereyim. Şimdi koronadan dolayı biraz zor. Burada da mezarlık var. Burada bin yedi yüz doksanda yapıldığı yazıyor. Dükkan da burada. Küçük bir dükkan var burada. Şöyle dışarıdan göstereyim size. Sizi sokakları böyle bisikletle gezdireceğim. Bisikletle gezdirmek daha iyi. Bisiklette kısa zamana daha çok şey gösterebilirim size. Daha iyi olur. Bir tane kilise gördüm, oraya doğru gidiyorum. Nasıl bir şeymiş bakalım. Buraların sokakları da güzelmiş. Her video çektiğimde hava rüzgarlı oluyor. Lucas Kerk'miş burası. Kilisenin adı. Buralarda, buralarda dükkanlar var. Böyle dar sokaklar hoşuma gidiyor. İnternette araştırdım burada gezilecek neler var. Size gösterebileceğim neler var. Teker teker oralara gideceğiz. Buranın nüfusu yetmiş iki binmiş. Şimdi bir parka gideceğim. Oranje Park varmış burada. Orayı göstereceğim size. Hiç gitmedim ben oraya. İnternette gördüm haritada. Bayağı büyük bir parkmış. Az önce biraz uzaktan gördüm ama yakınına gitmedim.
Yolu bayağı bir şaşırdım. Evleri göstereyim size. Burada suyun üstünde evler var. Burada suyun üstünde evler var. bir, iki, üç, dört, beş tane sıralanmış. Şunun üstünde güneş paneli var. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var. Bunlar elektrik faturasından düşüyorlar. Bir tane güneş paneli ortalama yıllık iki yüz elli kilowatt saat getiriyor. Ürettikleri elektriği sayaçtan düşüyorlar. Daha az kullanmış oluyorlar yani. Ve kullandıklarından daha çok elektrik üretirlerse karşılığında az bir para alıyorlar. beş ila sekiz sent kilowatt saat başına fazladan ürettiğinde. Sen şirketten aldığında zaten yirmi iki yirmi üç sente satın alıyorsun elektriği. Şurada da gemiler var, tekneler. Az önce şu, şu kilisenin önünden geçtiydik. Buradan daha güzel gözüküyor. Burada da az önceki gittiğimiz yel değirmeni var. Şimdi dümdüz gideceğiz, parka varacağız. Hava güzel, güneşli ama bayağı bir rüzgarlı. Videoyu başladığım yer burasıydı. Tekrardan buraya döndük. Yolu şaşırdığım için. Düz gideceğiz herhalde. Kırmızı yandı. Buradan düz gitmek gerekiyormuş. Bu yoldan düz gideceğiz. Yolda hem arabalar geçiyor hem bisikletler geçiyor. Arabalar bayağı bir hızlı geçiyor. Yollar burada karışık gibi geldi bana. Oranje Park'a geldik. Buraya bisikletle girmek yasakmış. Bisiklet sürmek yasakmış yani. Hava ne güzel güneşli. Bugün cumartesi günü. Bugün üç Nisan. Bu hafta Paskalya var. Paskalya tatili var. Pazartesi günü tatil her yer. Kapalı her yer. Bu hafta sonunda herkes değerlendiriyor. Gezmeye gidiyor herkes. Ben de bildiğiniz gibi yeni bir seriye başladım. Her şehir gezmeyi düşünüyorum. Haftada en az bir video çekmek istiyorum başka bir şehirde. Genelde Rotterdam'a yakın şehirlerde olacak. Çünkü bisikletle geziyorum. Mesela elektrik, elektrikli bisiklet almayı düşünüyorum. Elektrikli bisiklet alırsam onunla gezerim. Daha uzak yerlere gidebilirim. Yani ilk planda bu elimde elektrikli bisiklet yokken yakın yerlere gideceğim. Sonra elektrikli bisiklet alınca biraz daha uzağa giderim. Gitmemi istediğiniz bir yer varsa yazın yorumlara. Rotterdam'a yakın bir şehir olabilir. Yazın, gezeyim şehri. Özellikle görmek istediğiniz bir şey varsa onu da yazın. Videolarımı izleyenlerin yüzde yetmiş sekizi kanalıma abone değilmiş. Çok büyük bir yüzde. Yani çoğu kişi izliyor ama abone olmuyor. Abone olursanız sevinirim. bin aboneye yaklaştık. bin abone olunca canlı yayınlarda çekebileceğim. Size canlı canlı videolarla gelirim. Havalar da ısınmaya başladı.
Hava güzelken çekerim güzel videolar. Bu parkı kısaca bir göstereyim dedim. Sonra şehrin başka yerlerine gideyim. Pek ilgi çekici bir şey yok bu parkta. İlk defa geliyorum buraya. Böyle bir gezdireyim dedim. Yola en yakın neresiyse oraya gideyim artık. Bisikletime binip gideyim. Dükkanların olduğu bölgeye gideceğim. Bakalım oralarda neler var. Yanlış yerden gidiyorum. İleriden dönmem lazım. Normalde sol tarafta kaldı, iç tarafta. Şehir merkezine geldim. Burada dükkanlar falan var. Bakalım dükkanlarda neler var.
Nee, ik heb ze allemaal geel.
Burası çiçekçi, millet çiçek alıyor. Çeşit çeşit çiçekler var. Bayağı bir kalabalık. Bisikletleri kiralayabiliyor musun? Günlük dokuz buçuk euroymuş. Cortina. O markada bisikletim olmuştu benim. Videosunu da çekmiştim. Bu şehire ait öyle güzel yerler yok. Araştırdım bayağı internette. Öyle dikkatimi öyle dikkatimi çeken güzel yerler yok. Ama sokaklar hoşuma gitti. Sizi sokakları gezdireceğim. Güzel ağaçlar var. Bahar geldi. Çiçekler açtı. Sokaklar da güzel kokuyor. Sakin sakin sokaklar var. Sizi buraları gezdireyim dedim. Dönüp dönüp dolaşıyorum, aynı yere geliyorum. Öyle güzel bir şey yok yani şehirde. Schiedam kadar güzel değil. Schiedam buradan daha güzeldi. Schiedam'da birçok değirmen vardır. Burada sadece bir tane görebildim. Öyle eski yapılar da fazla yok burada. Pek dikkatimi çekmedi. Sokaklar sakin sakin. Havalar çok rüzgarlı. Ara sokaklara girdiğimde azalıyor rüzgar. Dışarı çıkınca bayağı bir rüzgarlı oluyor. Onun için böyle ara sokaklarda çekmeye çalışacağım. Burada birisi kitap koymuş. Kitap mı satıyor? İsteyen alıyor mu? Kitaplar var. Sonra D V D'ler de var aşağıda. İhtiyacınız varsa gelin. Burası Narcisplein. Narcisstraat.
Şöyle karşıya geçelim. Mesela bu sokağa geldim. Burası bayağı bir rüzgarlı. Ara sokağa girsem hemen kesilecek. Herkes köpeklerini gezdiriyor burada. Bu yerde bayağı bir küçük bir yermiş. Sokaklar bomboş. Hafta sonu olmasına rağmen. Çok az dükkan var. Bu videonun da sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Fazla gezecek bir yer yokmuş burada. Çok sıkıcı bir yermiş. Öyle doğru düzgün video çekecek bir yer de yoktu. Onun için bir şey gösteremedim size. Bu seriye devam edeceğim. Başka yerlere gideceğim. Önceden araştıracağım. Neresi güzelse oraya gideceğim. Görmeniz gereken yerleri göstereceğim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Çoğu kişi abone değilmiş. İstatistiklerde onu gördüm. Yani abone olursanız videolarımdan haberdar olursunuz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.